Kanal 7 yine tutkunu olacağınız yepyeni bir diziyi ekranlarınıza taşıyor.
Aynı annesine benzememiş mi?
Annesinden gördükleriyle alışılmışın dışında lezzetlere imza atan güzel, zeki ve yetenekli bir kız, Mehek.
İş yüzünden çok stresliyim. Dinlenmek, dinlenmek hiç bu kadar iyi gelmemişti.
Yaptığı programlarla isim yapmış, ünlü, başarılı ve hırslı bir gurme, Şorya.
Yarışmada tekrar görüşürüz.
Bir yemek yarışmasında başlayan ilişkileri önce nefrete, sonra aşka dönüşür. Ama gerçek niyetlerin ortaya çıkması çok uzun sürmez. Aşk Yakar, yakında Kanal 7'de.